Bugün çok sevdiğim Beam Bakes'in hazır bir pastasını yapacağız. Hazır doğum günü sezonu, tabii ki benimki de yaklaşıyorken aslında ve rafine şekeri bıraktıysak ne yapacağız diyorsanız siz de benimle aynı yoldasınız. Aslında çok hazır ve çok rahat bir kit yolluyorlar. Evde sadece kendiniz yumurtalarınızı ve sütünüzü kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben badem sütü kullanıyorum. Daha önceki videolarımı tarif gördüyseniz. Rafine şekeri de bıraktıysak ne yapıyoruz? Bu aslında bir elma suyu konsantresi. Organik genel olarak her yerde satılıyor ve çok daha kolay ulaşılabilir bir şey. Her yerden rahatlıkla alabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Zaten aslında yine şekersiz ve kalorisiz zannetmeyin. Yine bir kalorisi olacak ve Hindistan cevizi yağından da yağ alıyor olacağımız için şöyle düşündüm. Aslında çok güzel bir pastacı kreması tarifi de var. Belki kendi doğum günü pastamı yaparken onu da yapar mıyız? Bir düşünelim bu fikri. Bu sefer sadece şeysiz yapacağız. Yani bitter çikolata eriteceğim. Üstüne sos ve tatlış tatlış süslerim var. Artık onu duruma göre bakarız. Şöyle pullardan aldım. Yıldız bu arada en sevdiğim şeydir. Pürtüşlerden aldım. Bir de kalbim var. Kalpler. Dön dön dön. Gözler kalbim. <laughs> Aynısıdır. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi malzemelerim neler? 10 tane yumurtam var. Birçoğunu hazırladım. Şöyle aslında 375 ml elma suyu olması gerekiyor ama zannetmeyin ki bu böyle tatsız bir şey olacak. O kadar tatlı oluyor ki ben bunu 275 ml yaparsak çok daha mutlu olacağımızı düşündüm. Hem yiyeceğiz hem de günahlarımızdan ne kadar arınırsak o kadar iyi. Yine aslında klasik bir tarif olarak en sevmediğim işle başlıyoruz. 10 yumurta ve normalde bir pasta ya da kek yapıyorsak normal şekeri çırpardık. Şekerimiz olmadığı için biz de şeker yerine elma suyumuzu tabii ki çırpıyor olacağız. Bunları şuraya atalım. Sonra geriye koyarız. 3 oldu daha. 4. Bu arada şu karışımın içinde de altında ne var diyorsanız kakao ve badem unu var. Gayet basit bir şey aslında. Kendiniz bile yavaş yavaş deneyerek bütün bunları deneyebilirsiniz. Tabii normal un kıvamı gibi koymayın. Biraz daha az koyu olacaksınız. Kendiniz bile evde bu karışımı hazır almıyorsanız yapabilirsiniz de. Çok azıcık yumurtalarımı bir çırpacağım.
O arada 160 derecede fırınımı yaktım. Birazdan göstereceğim. Kek kalıbımı hazırladım. Yani normal kek kalıbı değil tabii o. Çember olanlardan koyarken göreceksiniz. Bunu şu an karıştırıyorken hemen elma suyu konsantresini ekliyorum. Ve bastık gaza, çırpıyoruz. İyice köpürmesi çok önemli biliyorsunuz. Bunda da önemli. Bu arada keşke bunu açsaymışım. 2 saniye şunu açayım. Hem çırparım hem de sonra koyarım. Şu hazırda ve açık beni beklesin. Şu koku. Harika. Burada Hindistan cevizi yağınız oda sıcaklığında bekliyor olması gerek. Eğer donuksa lütfen sıcak suya oturtun. Suyu kaynatmanıza gerek yok. Suyun içine bekleyince zaten kendi kendine çözülüyor hemen. Karıştırıyoruz. Ve bir yumurta kalmış. 6 kaşık da sütümüzü ekliyoruz içine. Bunların en güzel tarafı şu, yok onu eleyin, bilmem ne yapın, eleyi asın falan gibi şeyler var ya, onların olmaması bence inanılmaz güzel. Biliyorum un elekten geçmiş çok güzel oluyor ama badem unu ya da böyle bu tip şeyler yaparken böyle bir durumumuz yok. O yüzden unumuzu eleyip asmamıza gerek kalmıyor. Tabii yapacaksak bunu iki kere de pişirebiliyoruz ya da iki tane ayrı ayrı. Bu arada Hindistan cevizi yağımı koydum. Ama ben öyle bir pastacı kreması yapmayacağım için dediğim gibi yani biraz kalori tasarrufu olsun diye yapmayacağım gerçekten. Yani bunlarda hani rafine şeker yok, gluten yok diye kalorisi bir şey gibi lütfen algılamayın. Biraz uzaklaşıyorum ve çok güzel gözükmüyor mu? Bakar mısınız şuna? Şöyle aslında kakaolu tatlarda genel olarak pekmezi de tercih edebilirsiniz bu arada. Ama pekmez pişmezcilerdenseniz <laughs> geçen videomda da söylemiştim. Sizin için pek bir şeye gerek yok. Ama ve lakin şöyle ki pekmez de çok yakışıyor kakaolu bir şey olduğundan dolayı.
Burada ben tepsimi hazırlamıştım. Size bahsetmiştim bundan. Yağlı kağıdımı serdim. Şimdi eğer pastacı kremasıyla yapacak olsaydık ne yapacaktık? Hemen söylüyorum. Bu kalıba iki kere de dökecektik ve iki ayrı pasta yapacaktık. Araya pasta kremasıyla tabii ki yoğun bir şekilde bırakıp yükselmesini sağlayacaktık. Ama dediğim gibi kalori tasarrufumuzdan dolayı bunu sadece normal kek gibi yapıyor olacağız. Altına yağlı kağıt seriyoruz ki sonra tepsi için hayırlı bir <laughs> olmama ihtimalinden dolayı. Çok daha pratik olacağından dolayı. Sıyırıyorum iyice spatula ile. Üstünü ben hafif bir düzleyeceğim. 160 derecede önceden ısıttığım fırınımı hazırlamıştım. Ve şimdi kendisini 3 bay bayla uğurluyoruz. Toplam 20-25 dakika sürüyor. O arada aslında yapıldıktan sonra 2 saat dinlenmesi lazım. Pastacı kreması yapacaksanız da kremayı bir gün önceden yapmış ve dinlendirmiş olmanız gerekiyor. Onu da bir sonrakinde belki işte yaparsak göreceksiniz. Onun için de bir tarif tabii ki gelecek bu arada. Bunu dinlendirirken ben yavaştan benmari usulü bitter çikolatalarımı eritmeye başlıyorum. Şimdilik şeyleri açmayacağım altını. Çünkü pastanın da dinlenmesi gerekiyor ve bunlar hemen eriyecekler. Zaten Hindistan cevizini biraz ısıttığım için su sıcaktı. Sadece bunları parçalayıp bir hazırlayacağım. Harika. Şimdi artık pastamızın pişmesini bekliyoruz. O arada da ben buraları toplayacağım. Görüşürüz. Ne demiştik? 2 saat pastacı kreması yaparsak da bir gün bekliyor olması gerekiyordu. Şimdi hemen ben çikolatalarımı eritmek üzere tersten başlıyoruz. Aslında değil, doğru yerden. Hemen suyumun altını açıyorum. Zaten kaynardı. O yavaş yavaş kaynamaya başlayacak. O arada biz de işin en sıkıntılı kısmı pastamızı çıkartacağız. Pardon, kekimizi.
Aslında biraz düzlenmiş gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Bence arkasını rahatlıkla kullanabiliriz gibi. Şöyle hemen kenarları birazcık sıyıralım. Çok fazla taşma olmadı. Güzel bir şey. Genelde böyle olmuyor. Altına da biliyorsunuz ki şey kıvırıyorlar. Yağlı kağıtları onlara da kıvırıyorlar. Şöyle. Şimdi bıçağımızı en derinden şöyle bir sapladık ve etrafında şöyle bir tur dönmeye başlıyorum. Tam sıfıra sıfırda zaten kendi kendine devam ediyor. Tatam! <laughs> Şimdi böyle çok bir kare pastam yoktu. Tabağım yoktu. Hemen şöyle bir şey hazırladım. Bence bu da olur bunun üstüne. Şunu tatlış ve güzel bir şekilde her şeyi çok düzgün yapıp buradan buraya geçirirken mesela bir şey yaparmışım. Çok benden beklenir bir hareket. Baklava tepsisine devirdiğim günleri hatırlıyorsunuzdur herhalde. Tam beceremeyeceğimi fark ettiğim anda. Şimdi etrafa biraz şeyler dökülecek ama pastanın dağılmasından iyidir bu. Bu riski alamayacağım. Görüntü şu an beni bence yeterince tatmin etti. Gelelim çikolatalarımıza. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Şuradan hızlıca bir suyu kaynatıp aslında ekleyebiliriz de sanki. Fena değil sıcaklığı. Gerek yok. Genelde biliyorsunuz bunu eritirken bir tereyağı falan koyuyorlar. Öyle bir şey yapmayacağım. Yani belki istiyorsanız böyle çok azıcık Hindistan cevizi falan yağ koyabilirsiniz. Ama zaten biraz yağdan uzak kalmak için çikolata sosunu ben üstüne döküp sıvamayı düşünüyorum. O yüzden de hani daha rahat olacak. Şimdi bunun birazcık erimesini bekleyelim. Sonra da süslemeye geçelim. Bayağı iyi gidiyor. Şimdi ben bunu oraya doğru alacağım. Ve orada yavaştan sürmeye başlayacağım.
Spatula ile yapıyormuşum gibi çek. Aslında hep böyle bir pastacı olmak istemişim ama tabii o eğitimi almaya böyle bir iki sene falan biraz zor geliyor. Alsam güzel olabilir sanki. Bence şöyle şöyle akıyor gibi olsa da wow. Kendi de akabilir. Sevdim bunu. Böyle kuruyacak çünkü. Biraz daha yanlara sürelim. Daha doğru alalım. Neler koysak? Şimdi bu kalpler bence güzel oldular ya. Kırmızıyla da yakıştı aslında. Bir de şu top toplar bence çok tatlı. Ayrı bir renk katıyor. Azıcık azıcık da onlardan koyalım. Bunlar bir de aslında böyle meyve ya da çiçekle falan da çok şık durabiliyorlar. Ve yere düşen burçlar misali. Bence gayet güzel oldu. Dıdın dın dıdın. Ve pastamı burada bitirdim. Bence şu an için bu kadarlık yeterli. Üzerine de mumları koydum mu? İyi ki doğdun demek kalıyor geriye. Ve videomu eğer denerseniz bunun için size tarifleri yazacağım. Kendiniz illaki hazır kit almanıza gerek yok. Kendi badem ununuzla ve kakaonuzla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet basit ve pratik. Biraz da el uğraşı olduğu için insan çok güzel oyalıyor. Ne olabilir? Hem bir arkadaşınıza harika, sağlıklı bir pasta olmuş oluyor. Hem de aynı zamanda eğer bir kaçamak yapacaksınız da bundan daha masum bir şey olamaz. Doğum günü için de güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Beam Bakes'e bakın. Tamamen onların kendi karışımı. Ben kendilerine hastayım. Bence artık hani çok vaktim yok bunları alacak dersem hazır kiti oradan alabilirim. Ya da kendim de yapabilirim. Sevgiyle kalın. Videomu likelamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.